Tabii Eşay abla bir tarih Trabzon için, tarihi bir insan. Yani sportif olayın içerisine girip Trabzonspor'a renk kattı. Aynı zamanda çok katkıları oldu. Allah rahmet eylesin Ruhan Öngür eşi yönetimdeydi. Ama kendisi de kadın kolları olarak Trabzon'da Trabzonspor'un çıkışında, başarılı yıllarında Trabzon'da Trabzonspor'a sevgisini aşılayan bir tanesiydi. Benim için de ayrı bir değeri vardı. Hem Ruhan abi 1976 yılında Avusturya'da milli maç vardı. Milli maç esnasında seyahatte kendisini kaybetti. 49 yıl oldu eşi Ruhan abi. Eşay abla o günden bugüne kadar tabii bir yalnızlık hissediyor ama Trabzonspor sevgisiyle bugünlere kadar geldi. Hülya çocuğu ve bir de Tanju var oğlu. İkisi de onlar da Trabzonsporlu ama bugün Trabzon futbolunda kadınlar tarafından sevilmenin sebebi biraz da Eşay ablanın katkılarıyla olmuştu. Kendisi eczanesi vardı meydanda. Ben de o zaman okula gidiyordum eğitim enstitüsüne. Boztepe'ye çıkarken her sabah ona uğrardım. Sohbet ederdik. Her zaman bir abla, bir anne edasıyla, aynı zamanda bir yönetici edasıyla, yani aynı zamanda sosyal düşünceleriyle, entelektüel düşünceleriyle hem bize hem Trabzon gençliğine, Trabzonspor çok katkıları oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tüm ailesine, Trabzonsporlara bu acıyı paylaşıyoruz ama kalanlara da uzun ömürler diyoruz. Takdiri ilahi, ölüm hepimiz için var. Tekrar Allah rahmet eylesin.